Hadi gel, gel, gel. Gel. Gel Tagon. Gel oğlum. Şimdi Ayaz yine orada bizi bekliyor. Daha önce ben Tagon'u Arabaş, Karabaş'la aman Arap'la karşılaştırmıştım. Şimdi dur oğlum, dur dur ya, beni döndürme ya. Hadi yürü yürü. Gel. Daha önce Karabaş'la aman Arap'la karşılaşmıştı. Videoları var YouTube kanalımda. Ee, şimdi Karabaş'la hep istiyordum karşılaştırmayı. Pis ama o, bir gel. Gel pis. Ben yine de bunu bağladım boynuna. Ne olur ne olmaz diye. Ama bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani Karabaş da uysal bir köpek. <laughs> Ama şimdi orada etim var ne var artık bilmiyorum da. Yani inşallah biz yanından geçeriz. Yani bir şey olmaz. Bir koklaşırlar. Karabaş. Oğlum. Ne yapıyorsun? Karabaş. Oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Ha? İyi misin? Tamam oğlum, tamam. Aferin. Aferin. Tamam. Tamam oğlum. Karabaş. Tamam oğlum, tamam, tamam. Tamam oğlum. Aferin oğlum. Hmm, bu cesur değil ya. <laughs> Ha oğlum. Daha önce Cesur'la kavga ettiği için şimdi buna şey vermedi, taviz vermedi. Acaba orada eti falan mı var? Bakayım. Karabaş. Gel oğlum. Gel. <laughs> Gel. Gel Karabaş. Ne oldu sana? Heh. Gel oğlum, gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Ne var orada oğlum? Karabaş. Gelsene. Gel oğlum, bir koklaşın. <laughs> Koklaşın diyorum ben de ya. Dur oğlum dur. Şu şeyini bir kurtarayım seni. Dur oğlum. Hoppala. Bak olmadı, dur. Dur oğlum. Gel Karabaş. Gel oğlum. Gel.
Suyunu içecek misin oğlum Karabaş'ın? Karabaş gitti oğlum. Seninle konuşmak istemiyor. Gel biz buradan gidelim. Gel. Gel oğlum. Hoppala. Tagon ona diş atmazsa aynı Cesur gibi bunun da yani ellemez. Şimdi arkadaşlar diyecek ki yok işte senin köpeğin korkak bilmem ne. Ben gerçekten şunu açmıyorum. Yani Tagon'un da korkak olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Çünkü Tagon bahçemdeki iki yaş büyük Cesur'la kızan yüzünden kaç kere kapıştı, kaç kere. Gözlerimle şahidim yani. Yani Cesur'a kafa tutuyor yani. Bu iki yaşında. Cesur dört yaşında, dört küsür yaşında. Ben hep tedbirli davranırım arkadaşlar. Yani bunu böylece bırakmam. Çoğu insan bırakıp böyle boğuş yaptırır. Ondan sonra da YouTube kanalına koyar. İşte boğuş izlesinler yani. Millet boğuş izlesin. Bir de yukarıda Cesur var. Bir de onun yanından geçireceğim şimdi bunu. Bakalım. Cesur dışarıda mı içeride mi bilmiyorum ama bakalım ne olacak. Yürü yürü yürü. Yürü. Gel oğlum gel. Hadi gel oğlum hadi. Gel oğlum gel. Bir şey yapmaz. Karabaş dişi köpeğim varken oradan atlamıştı. Zaten bir metrelik bir çinko koymuşlar. Gerçekten direkt benim üstüme geldi ama o zaman Zümrüt vardı. Onun videosu da YouTube kanalımda var. Şimdi bu erkek oldu diye herhalde oradan atlamak istemedi adam.
Böyle hırlamakla havlamakla olmuyor bu işler yani. Oradaki Alman kurdu da bunu hırlıyor, hırlıyor, hırlıyor. Havlıyor. Ama bir keresinde ben gece bunları bıraktığımda o bizi gördü ve direkt ben içeri girdi. Kapısı kındırıktı. Direkt içeri girdi. Yani neyse, Alman kurduyla falan işimiz yok da bizim. Bizim çoban köpeklerimiz, kangallarımız bize yeter. Değil mi oğlum? Yoruldum ya. Oğlum. Hiç buralarda da su kaynağı yok ya. Heh. Ne oldu oğlum? Gel Tagon. Tagon kokulara bakıyor. Aslansın sen aslan. Gel bakayım oğlum gel. Gel aslanım al. Al Tagon. Tagon al gel. Gel oğlum gel al. Al Tagon al. Gel bakayım yanıma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Tagon. Ben oturacağım biraz oğlum. Oh yoruldum. Aslan oğlum. Aslan aslan. Aslansın sen lan. Oy oy. Tamam tamam. O bir de. O benim aslan oğlum benim. Tatlı oğlum. Of oğlum her yeri salya ettin be. Oğlum. Orada su mu varmış oğlum ha? Aferin oğluma. Şimdi dağın dibine geldik. Tagon'la. Ama buradaki insanlar daha gelmemiş. Birazcık su isteyebilirdim. Yanıma da su almamışım. <laughs> Aslan oğlum aslan. Yorulduk lan. Yorulduk oğlum. Kim o? Kim o? Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Ben buradayım oğlum. O şimdi gider geri gelir. Aslansın sen aslan. Oy. Yoruldun mu oğlum? Biraz dinlenelim. Dinlenelim mi? Ha? Aslan oğlum benim. Ha, aslan oğlum. Oğlum. Ne oldu? Şuralarda bir sürü şey oluyordu. Sincap ama hiç denk gelmedi şu anda. Tagon. Tagon bana bak, bir fotoğrafını alayım oğlum. Aferin oğluma. Hadi eve gidelim artık.